Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Amma ba'd. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, selam ise tüm inananlar olsun inşallah. Artık yavaş yavaş inşallah sohbetlere başlıyorum ve bu şekilde inşallah e, kış boyunca e, programlarımızı yapacağız. Bizim önceden beri yaptığımız programların içerisinde tuhfe dersleri devam edecek. Usulü fıkıh, usulü hadis, usulü tefsir dersleri devam edecek. Bir de cuma sohbetleri serbest kürsü dersimiz olacak ki bu derste o kategorideki derslerden bir tanesi. Değerli kardeşlerim, tabi Türkiye'de ve dünyada çok değişik olaylar oluyor ve bu olayları izliyoruz, takip ediyoruz, şahit oluyoruz. Ee, kalemi olan yazıyor, kelamı olan söylüyor, e, fikriyatı olan beyan ediyor. Fakat ümmeti Muhammed'in e, bütün bu olan ve dönen olayların içerisinde sessiz, sedasız, yani hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi davranmasını ben kesinlikle doğru bulmuyorum. Efendim e, hani karınca misali nereye gidiyorsun? Hacca gidiyorum demiş. Nere, nasıl gideceksin bu gidişinle? Önemli değil demiş. Yani yapabildiğim kadar, gidebildiğim kadar. Yani ve en leyse lil insani illa ma sa'a buyuruyor Cenab-ı Hak. Her insanın emeğinin karşılığı vardır buyuruyor. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah Azze ve Celle insanın kaldıramayacağı yük ile onu imtihan etmiyor. Dolayısıyla bizler yapabildiğimiz kadar, gücümüzün yettiği kadar Ee, bir amel içerisinde olmak zorundayız. Hakkı tavsiye etme, sabrı tavsiye etme noktasındayız. Efendim bu noktada e, susan insanlar olmamalıyız. Sükût eden insanlar, kendi dünyasına çekilmiş, efendim e, dünyadan haberi olmayan, dünya ne olursa olsun önemli değil, benim rahatıma yeter, kimse dokunmasın e, denilen insanlardan olmamalıyız değerli kardeşler. Zira ölüm var, hesap var. Bu dünya geçici bir dünya, fani bir dünya. Bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayrun ve ebqâ. Dünya geçici, ahiret ise bakidir. Baki olan hayata e, bir nokta kadar bile olsa e, katkıda bulunmamız, bir nokta kadar bile olsa meleklerimize kiramen katibine ya'lemûne mâ tef'alûn, e, yaptığınız her şeyi bilen kiramen katibine yazdırmak lazım. Nokta kadar bile olsa yazdırmak lazım.
Aksi halde ya leyteni kaddemtu li hayati, Allah'ım bizi eski hayatımıza döndürsen de tekrar senin emir ve yasaklarını yerine getirsek diyenlerden olmamak için dünyada bir şeyler yapmamız lazım değerli kardeşler. Rabbimizi razı edecek bazı amellerde ve bazı davranışlarda bulunmamız gerekiyor. Bunların başında okumalar gelmesi lazım. Bunların başında tebliğ ve davet çalışması gelmesi lazım. Bunlarla beraber ilim meclislerinin oluşması lazım. Bununla beraber ziyaretleşmelerin oluşması lazım. Bu korona dedikleri e, birçok e, insana göre e, normal, doğal bir hastalık. Birçok insana göre de yine suni oluşturulmuş bir gündem. E, ben ikinci e, düşünenlerden e, oluyorum Allahu alem. Yani bir anda insanlığın böyle e, canını alırcasına, bütün diyaloglarını kesercesine, akrabalarla e, diyaloğu kesme, anne babaya gitmeme, evlatla görüşmeme, efendim akrabayı ziyaret etmeme, neymiş? Korona varmış efendim, geçiciymiş efendim, bulaşıkmış efendim. Bir buçuk sene böyle geçti. Şimdi yaz sezonu geldi. Nasıl olduysa bu korona bir anda bitti. Efendime söyleyeyim. Şimdi kış gelecek, yeniden kapatmalar yapacaklar. İnşallah yapmazlar. Yani böyle bir süreç yaşadı dünya. Bu sürecin içerisinde e, ümmeti Muhammed olarak yıprandık, insanlık olarak yıprandık. Yani yaşlı abilerimiz var, yaşlı hocalarımız var. Zaman zaman hal hatır ediyoruz, soruyoruz, konuşuyoruz. Yani psikolojileri bozuldu. Birçok insanın psikolojisi bozuldu. Efendim maske giymeyen insanlardan ya da maske takmamadan dolayı ilk ceza alanlardan birisiyim ben. dört yüz T L ceza ödedim iki sene önce. Efendim bu nedir yani? Bir süreç başladı. Bu sürecin içerisinde zaten pamuk ipliğiyle bağlı olan insanların birbirleriyle olan diyaloğu tamamen kesildi arkadaşlar. Tamamen. Ee, bu bunu aşmak lazım. Bunu bir şekilde aşmak lazım. Efendime söyleyeyim. Yani e, bizim önümüze atılan her yemden yememek lazım tabiri caizse. Bir bakmak lazım zehirli mi, faydalı mı vesaire. E, bu süreci yaşadıktan sonra baktım bizim salih amel defterlerimiz de kesildi. Yani ve en leyse lil insani illa ma sa'a dedik ya az önce ayet-i kerimede. Her insanın emeğinin karşılığı vardır. Yani madden emek, manen emek neredeyse bitti. İnsanların psikolojisi bozuldu. Çalışamaz oldular. Dolayısıyla biz bir silkinme yaşamamız lazım. Yani biz Müslümanız. Efendim e, dünya fanidir dedik az önceki ayet-i kerimede. Dolayısıyla bu silkinmeyi yaşayıp kendimize gelmemiz lazım. Ne yapmak lazım? Efendim e, ilim meclislerini oluşturmak lazım. İlim meclislerini, çok önemli bu. Sohbetleri çoğaltmak lazım. Ev sohbetlerini çoğaltmak lazım. Birbirlerimizle olan diyalogumuzu, diyalogumuzu çoğaltmamız lazım. Şimdi bu süreçleri böyle yaşarken hep beraber değerli kardeşlerim ortaya bir şey çıkıyor. Görüyorum, şahit oluyorum.
Bir bakıyorsunuz bir yerde, mesela Konya'da e, bir cinayet işleniyor. E, bir ailenin içerisinde altı yedi tane, on tane insan öldürülüyor. Bir başka yerde e, efendim kahvehane basılıyor. Orada şu kadar adam yaralanıyor. Bir başka yerde e, trafolar patlatılıyor. Trafoların yok edilmesi sağlanıyor. Değerli kardeşler, Cenab-ı Hakk'ın insana yüklemiş olduğu kulluk misyonu dediğimiz şeyi insan anlayamadığı zaman, kavrayamadığı zaman, anlatamadığınız ve kavratamadığınız zaman vallahi yeryüzünün en tehlikeli varlığı insandır. İnsan olur. İnsan arslandan daha tehlikeli bir varlık olur. Çünkü insan akleden bir varlıktır. Mesela arslan diyelim. Arslanı siz bir kafesin içerisine koyun, o kafesten çıkamaz. O kafesten çıkartma for, çıkma formülleri geliştiremez. Önüne ne koyarsanız yer. İnsan atsanız önüne onu da yer. Çünkü o yemeğe ayarlı bir varlık. Ben şuna yazık olur dokunmayayım deme e, durumu yok. Fıtratında bu var. Ama insanı hücreye atsanız insan oradan çıkmak için gece gündüz plan program yapar. Hem beden gücü vardır insanın, hem akıl gücü vardır. Hayvanın böyle değil. Hayvana Cenab-ı Hakk'ın verdiği sadece beden gücü var, akıl gücü yok. Dolayısıyla insan, insan eğitilemediği müddetçe, Cenab-ı Hak'la barışık hale getirilemediği müddetçe insan çok azman bir varlıktır. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ buyuruyor Cenab-ı Hak. Biz insanı en güzel bir surette yarattık. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Sonra, on, sonra onu aşağıların aşağısına indirdik diyor. Aşağıların aşağısı ne demek? Esfele safilin ne demek? Eşrefi mahlukat deniliyor. İnsan, insan eşrefi mahlukattır. Yani yaratılmışların en şereflisi demektir. Peki yaratılmışların en şereflisi olduğu halde insan Cenab-ı Hakk'ın şu ifadesine göre ne pozisyonuna geçiyor? Estaizu billah eraeyte men itteheze ilahehu hevahu. Nefsinin arzu ve isteklerini, hevasını ilahlaştıran insanları gördün mü? Efe ente tekunu aleyhi vekile. Sen mi onlara vekil olacaksın? Bunlar nasıl varlıklardır biliyor musunuz? Diyor Cenab-ı Hak, öğretiyor. İnhum illa kel en'ami. İnhum illa kel en'am. Onlar dört ayaklı hayvanlar gibidirler. Hatta belhum adal. Hatta hayvandan da aşağılık varlıklardır diyor. Bu kadar basit. Allah Azze ve Celle insanı yaratansa, insanı yaşatansa ve insanı öldürense en iyi bilen odur. Çünkü yaratan ve yaşatan bilmez mi? Elâ lehul halku vel emru. Dikkat edin. Dikkat edin.
Ela lehul halku. Yaratma da ona aittir. Yaratma. Vel emru. İş, düzen, her şey ona aittir. Ela ya'lemu men halak. Hiç yaratan bilmez mi buyuruyor Cenab-ı Hak. Yarattığı şeyleri bilmez mi? Yarattığı şeyleri en iyi bilen odur. O halde insan denen varlığın o vahşi yapısından kurtulup Rabbi ile kul olma sürecine girdiği zaman ondan daha sakin, ondan daha mülayim, ondan daha tatlı, ondan daha merhametli varlık da olamaz. İnsan böyle bir varlık. Pekala. İçinde yaşadığımız dünyada Müslümanı Müslümandan kopardılar. Efendim e, akrabayı akrabadan kopardılar. Evladı anneden, anneyi babadan kopardılar. Bir süreç yaşanıyor ve bu yaşadığımız sürecin gidişatı da gerçekten iyi değil. Bu gidişatın iyi olmadığı dönemlerde özellikle ilim ehli Müslümanların ve alimlerin kesinlikle kürsülerde, vaazlarında, çay sohbetlerinde, ev sohbetlerinde, caddede, sokakta, ilim meclislerinde insanları motive edecek bir rol almaları gerekiyor. Eğer bir ilim adamı bu rolü almıyorsa, bu vazifeyi yerine getirmiyorsa o ilim adamının ilminin ona zerre kadar bir faydası yoktur. Zerre kadar bir faydası yoktur. Bu psikolojiden kaynaklı olarak tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorken, zor ve meşakkatli işlerle ciddi manada uğraşıyorken ümmeti Muhammed'in gençlerine, başta nefsime, aileme, çoluk çocuğuma, sonra da ümmeti Muhammed'in gençliğine bazı nasihatler olsun diye bu derslere ve bu sohbetlere Eylül ayında başlamak istiyor olmama rağmen şimdi başladım ve start verdim değerli kardeşler. Güzel insanlar, değerli kardeşlerim, değerli gençler, bizler, bizler başıboş yaratılmış insanlar değiliz. Dünyaya gelmemizin bir amacı var ve bir gayesi var. Ve biz bu dünyada misafiriz. Bunu da unutmayacağız. Bu dünya bizim değil. Ebedi bir dünya değil. Bütün kainatın içerisindeki varlıklar sizin olsa terk edip gitmek zorundasınız. Ya da onlar sizi terk edecekler. Yani kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis, can taşıyan her nefis ölümü tadacaktır. Thumma ileyna turcaun. Sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Bize döneceksiniz demiyor. Turcaun, terciun demiyor. Döneceksiniz demiyor. Meçhul fiil turcaun, döndürüleceksiniz. Yani sizin bir dahliniz yok buna. İster isteyin, ister istemeyin döndürüleceksiniz. Bu dünya malı, mülkü, ev, araba, para, şan, şöhret, makam, mevki, bunların tamamını terk edeceksiniz. Döndürüleceksiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Pekala.
Bu süreci madem biz yaşayacağız, madem bu süreçlerin tamamını Cenab-ı Hak bizim üzerimizden yaşatacak ve bizi öldürecek ve kendisine döndürecek. O zaman biz neyiz? Biz mülkün sahibi değiliz. Sahibül mulk vallahu azze ve celle. Allah'tır o mülkün sahibi, biz değiliz. Peki biz neyiz? Biz duyufur Rahman. Rahman'ın misafirleriyiz. Nerede bu? Dünyada. Ne zaman ebedi ve bir daha geçmeyecek, gitmeyecek, bitmeyecek dünyaya kavuşacağız? Ahiret gününde hesap ve kitabı bitirdikten sonra inşaallahu teala cennete ilk adımımızı attığımız zaman. İşte orada rahatlık başlayacak, orada ferah başlayacak ve orası ebedi yurdumuz olacak değerli kardeşler. Ama burası, burası geçici dünya. Pekala ne yapmamız lazım bu dünyada? Zerre miskali kadar hayır işlemek ya da zerre miskali kadar şer işlemek duygusuyla, bilinciyle yaşamamız gerekiyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى. Kim zerre miskali kadar, zerre miskali alimler anlatırken diyorlar ki zerre miskali güneş dışarıdan içeriye girerken böyle kabarcıkların çıkması var ya, o kabarcıklara zerra denilir diyorlar. Kim buyuruyor Cenab-ı Hak? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى. Kim zerre miskali kadar hayır işlerse onun karşılığını görecek. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. Kim zerre miskali kadar da şer işlerse onun karşılığını görecek buyuruyor Cenab-ı Hak. Pekala, o zaman bu durumda ne çıkıyor ortaya kardeşler? Biz bu dünyaya zerre miskali kadar da olsa iyilik yapmak, zerre miskali kadar da olsa kötülüklerden uzaklaşma psikolojisiyle bakmamız lazım. Bu dünyaya bakışımız böyle olması lazım. E niçin? E çünkü لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ. Sizden kim dünyada salih amel işleyecek, bunu görmek için Cenab-ı Hak yarattı buyuruyor Rabbimiz Mülk suresinde. لِيَبْلُوَكُمْ eyyukum ahsenu amela. Hanginiz amel bakımından daha güzel işler yapacaksınız diye Cenab-ı Hak sizi buraya gönderdi buyuruyor Rabbimiz Mülk suresinde. Pekala bu dünyada, bak sabahtan beri birkaç ayet okuyorum. Bu okuduğum ayet-i kerimelerin sonucunda insan nasıl bir varlık olursa Rabbim ondan razı oluyor. Rabbimiz buyuruyor ki ya eyyetuhen nefsül mutmainne. Ey mutmain olmuş nefis. İrci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye. Dön artık Rabbin senden razı, sen de Rabbinden razısın. Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Cennetli kullarımın içerisine gir buyuruyor. Kim bu? Mutmain olmuş nefis.
Mutmain olmuş nefis. Pekala, biz mutmain olan nefislerden olabilmemiz için ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım ki Rabbimiz bizden razı olsun? Bakın kardeşler, Cenab-ı Hak Kalem suresi diye bir sure e, nazil buyurmuş. O surenin birinci ayet-i kerimesinde buyurmuş ki Estaizu billah ikra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Pekala. Biz Rabbimizin adına okuyacak mıyız? Okuyacağız. Kainatı okuyacağız, yeryüzünü okuyacağız, küreyi okuyacağız, fezayı okuyacağız, Kur'an'ı okuyacağız, hadisleri okuyacağız, efendim psikoloji okuyacağız, sosyoloji okuyacağız, tıp okuyacağız, fen okuyacağız, hendese okuyacağız. Bütün bunları Cenab-ı Hak için okuyacağız. Önce Allah'ı razı etmenin birinci aşamasında Cenab-ı Hak okumamızı emrediyor. İkra, oku diyor ama okumanın şeklini, şemalini bize bırakmıyor. Bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Bismi Rabbik. Rabbinin adıyla. Ama bırakmıyor. Rabbinin adıyla da bırakmıyor. O Rab nasıl bir Rab'dir? Onun sıfatını da söylüyor. Vasfını da öğretiyor. Ellezî halaka. Yaratan Allah. Yoktan var eden Allah. Rab olan Allah. İlah olan Allah. Rezzak olan Allah. Halik olan Allah. Bunun adıyla oku. Demek ki kainatta okuyacağımız ve okumamız gereken şeylerin tamamını yaratan Allah'ın adıyla okuyacağız. İşte o zaman Rabbimiz bizden razı olacak. Pekala. Okumaya başladık. Ne yapacağız yani okumaya başlayınca? Okuduklarımızı öğrenip amele geçireceğiz. Vel asri innel insane lefî husr. Asra yemin olsun ki insan hüsrandadır. Hüsranda olmayanları şimdi sayıyor Rabbimiz. İllellezîne âmenû, iman edenler. Ve amilus salihati, salih amel işleyenler. Ve tevasav bil hakki, hakkı tavsiye edip ve tevasav bis sabri, sabrı tavsiye edenler müstesnadır buyuruyor. Aha burada ne çıktı ortaya kardeşler? Salih amel bölümü çıktı. Salih amelin içerisinde hakkı tavsiye etmek, sabır tavsiye etmek vesaire. Bir başka ayet-i kerimede ya eyyühellezîne âmenû ista'înû bis sabri ve's-salâh innallâhe ma'as sabirin buyuruyor Cenab-ı Hak. Ey iman edenler, namaz ve sabır ile Allah'tan yardım dileyin. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir buyuruyor. O zaman demek ki namaz kılmak kulluğun gereklerinden bir tanesi. Sabır ile Allah'tan yardım dilemek kulluğun gereklerinden bir tanesi. Hakkı tavsiye edip sabrı tavsiye etmek Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'a kulluk gerekçelerinden bir tanesi. Fezkuruni ezkurkum. Fezkuruni, siz beni zikredin ki ezkurkum, ben de sizi zikredeyim. Veşkuruli, bana şükredin ki ve la tekfurun, e, nankörlük yapmayın.
Pekala, fezkuruni, beni zikredin. Ne demek? Cenab-ı Hakk'ı tefekkür etmek demek. Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini anlamaya çalışmak demek. Resulullah'ı kavramaya çalışmak demek. Onların emir ve yasaklarını alıp hayatımızın merkezine koymak demek. Allah ve Resulü ne emrediyorsa ona boynumuz kıldan incedir. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyebilmek. Emret Allah'ım, buyur Allah'ım diyebilmek. Ati'ullah ve ati'ur Rasul. Bu demek zaten. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Allah ve Resulü size neyi emrediyorsa onu yapın. Neden nehyediyorsa da ondan sakın, kulluğun gereğidir. Estaizu billah ve ma ataakumur rasulu fehuzûhu. Resulullah size neyi verdiyse onu alın. Ve ma nehâkum anhu fentehû. Neden nehyettiyse, sakındırdıysa ondan da sakının ayet-i kerimesi bu kabildendir değerli kardeşlerim. Pekala. Bu şekliyle çok fazla ayet ve hadis okumak mümkün. Değerli kardeşlerim, bütün bu ayetler, bütün bu hadisler gözümüzün önünde dururken öyle bir dünya oluşturuldu ki bu dünyada şu bahsettiğimiz salih amelleri dahi yapamaz olduk. Öyle kapitalist bir dünya var ki çoluk çocuğunuzun rızkını kazanmaktan başka bir çare bırakmıyor size. Zaman, vakit kesinlikle bırakmıyor. Sadece siz çoluk çocuğunuzun rızkını kazanmak ile uğraşacaksınız. Ayetlerle, hadislerle, dava ile, tebliğ ile, şunla bununla uğraşmayacaksınız diyor. Böyle bir dünya kurmuşlar. Böyle bir dünya kurdular. Ne yapmalıyız? Ne etmeliyiz? Kardeşler, şu anki içinde yaşadığımız dünyada takvaya muhtaç olduğumuz dönem belki de bütün dönemlerden daha elzem. Takva. Hazreti Ömer radıyallahu anh takvayı anlatırken soruyorlar. Takva nedir ey Ömer diyorlar. Diyor ki siz hiç böyle çamurlu, dikenli bir tarlada yürüdünüz mü? Evet yürüdük. Ne yaptınız? Eteklerimizi kaldırdık, paçalarımızı sıvazladık ki o çamura, o dikene değmesin. Takva böyle bir şeydir diyor. Günahlara girmemek, günahlara dalmamak, harama, fesada dalmamak üzere mücadele etmektir. İçinde yaşadığımız yirmi birinci yüzyılı öyle bir hale getirdiler ki her taraf fitne dolu arkadaşlar. Hangi sosyal medyayı açıyorsanız Abdüssamet'in Kur'an'ını dinliyorum ben ya. Telefondan ya da bilgisayardan açmışım dinliyorum. Kur'an okuyor. Kur'an'ın yanında çok özür dileyerek söylüyorum, çırılçıplak kadın resimleri çıkıyor. Otomatik çıkıyor.
Burada bir şey konuşuyorum, çoluğumla, çocuğumla, eşimle bir şey konuşuyorum. Örneğin araba hakkında konuşuyorum. Biraz sonra reklam geliyor telefonuma. Araba reklamları. Her tarafımız dinleniyor. Her tarafta haramlar, günahlar, şunlar bunlar cirit atıyor. Tamam da bunlar devam edecek kardeşler. Çünkü hak ile batıl mücadelesi kıyametin saatine kadar, kıyamet saatine kadar devam edecek bir çatışma. Şu anda batıl bütün gücüyle, abanmasıyla abanıyor. Bütün İslam'ın, ümmetin, Muhammed'in, mazlumların, kimsesizlerin, yetimlerin, öksüzlerin, fakirlerin üzerine abandıkça abanıyor. Çünkü batıl karşısında mukavemet bulmadığı zaman, bulamadığı zaman orada kendisini kendisini Abdurrahman Çelebi zannedermiş. İzâ câ'el hakku ve zehekal batıl. Hak geldiği zaman batıl zail olur diyor Cenab-ı Hak. Biz hak taraftarları olarak hakkı tutup kaldırıp diriltip ortaya koyamadığımızdan, koymadığımızdan dolayı batıl kendisini bir şey zannediyor. Batıl süslü kelimeler söyler. Batıl ekonomik gücünü gösterir. Batıl efendim e, dünya hakim olduğunu gösterir. Size korku salar vesaire vesaire ama bunların tamamı bir kereste yığını gibidir diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Bunların o görüntüleri, sesleri, kıyafetleri, konuşmaları seni imrendirmesin. Kel musennede diyor. Bir ağaca bir, böyle bir, bir e, ağacın yaslandığı kereste gibidir diyor. Çekiversen düşer yani. Bu kadar basit. Peki biz o zaman ne yapmamız lazım? Biz hakkın taraftarları olarak Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarını hayatına geçirmeye çalışan insanlar olarak dik duracağız. Sabredeceğiz. Belki saçlarımız ağaracak, sakallarımız ağaracak, belki yüzümüz kırışacak ama bu dava için olacak. Dava için olduğu zaman bunun hesabını vermek de kolay olacak kardeşler. Mahşer gününde bunun hesabını vermek kolay olacak. Dayanmanın, dik durmanın, ayakta durmanın yegane üç tane kuralını söylüyorum kardeşler. Yegane üç tane kuralını söylüyorum. Ümmeti Muhammed bu üç kuralı başarabilirse efendim e, kafirler çok böyle kel musennede yani basit varlıklardır. Onların hiçbir gücü yoktur ümmeti Muhammed'in karşısında. Çünkü ümmeti Muhammed'in yardımcısı Allah Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle'dir. Subhanehu ve Teala. Siz onun dinine yardım edeceksiniz. O da size yardım edecek. İn yensurullâhe yensurkum ve yuthebbit akdâmekum. Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz o da size yardım edecek. Evet. Peki bu üç kural nedir? Üç vavnunla biten kural. Bir, el alimun. İki, el munafikun, el munfikun affen, el munfikun, el alimun, el munfikun, el mücahidun. Ümmeti Muhammed bu üç gruptan birisini başarmak zorundadır. Gücü yettiği kadar arkadaşlar.
Nedir yani bu? El-alimun, alimler zümresi oluşacak kardeşler. Alimler, ümmeti Muhammed'e, insanlığa, İslam'ı götüren, davet eden, tebliğ eden, efendim ilmi eğitimler veren, usul okutan, Arapça okutan, Kur'an eğitimi veren, hadis eğitimi veren ilmiye grubu olmak zorundadır. Ümmeti Muhammed'in göz bebeği grup. İkincisi el-munfikun, infak edenler grubu. Yani ümmeti Muhammed'in ticari melekeleri olan Müslümanların ticaretlerini yapıp çocuklarının rızıklarını kazanıp o rızıklardan artan şeyi Allah'ın dini için seferber etmeleri. Üçüncüsü nedir? El-mücahidun, ümmeti Muhammed'in küffara karşı, şirke karşı, zulme karşı, tecavüze karşı, öldürmelere karşı, baskınlara karşı ümmeti Muhammed'i koruyacak mücahitler ordularının olması gerekiyor ki fütuhatlar yapsın. Düşmana karşı ümmeti Muhammed'i savunabilsin. Şu üç güruhtan bir tanesinin içerisinde, belki birkaç tanesinin içerisinde olmak mümkün ama en azından bir tanesinin içerisinde olup karınca misali de olsa bir görev almamız gerekiyor kardeşler. Yani وَاتَّقُوا اللّٰهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah'tan gücünüzün yettiği kadar korkun. Bizim Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Böyle bir ayetimiz var. Cenab-ı Hak bizden o yükü almış oluyor aynı zamanda. Rabbim bizim kaldırabileceğimiz kadar yük yükle. Rabbena ve la tuhammilna, kaldıramayacağımız yükü yükleme. Ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ancak gücümüzün yettiği kadarını ver. O zaman Rabbim bizim zaten güç yetiremeyeceğimiz şeyi vermeyecek. Ama yeter ki biz ne yaptığımızı, nerede yaptığımızı, ne zaman yaptığımızı bilelim ve bu şekle göre bir kendimize ufak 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 startlar verelim inşallah değerli kardeşlerim. Bundan sonra Allah nasip ederse bu cuma sohbetleri, serbest kürsü dersleri bundan sonra Allah'ın izniyle kesintiye uğramadan gelmeye çalışacak. Allah'ın takdir ettiği kadar. Onun dışındaki derslerimizi de yavaş yavaş hazırladım, hazırlıyorum. Onlar da gelmeye başlayacak. Bunların dışında efendim ee, nasihat almak isteyen, çay içmek isteyen, ne bileyim bir kahve içmek isteyen kardeşlerimiz olursa onları da zaman buldukça ziyaret edip hal hatır sormaya çalışacağım inşallah. Bu benim bireysel olarak, bakın arkadaşlar beni tanıyanlar bilirler. Yıllardır bu ekranlarda ben ders yapıyorum, sohbet yapıyorum. Yani akidemizin ne olduğunu anlattım, amelimizin ne olduğunu, hedefimizin ne olduğunu, her şeyini anlattım yani. Bizde gizli saklı bir şey yok. Benim bir cemaatim yok, bir derneğim yok, bir vakfım yok, bir siyasi partim yok, bir şeyim yok. Bireysel bir Müslümanım ben. Yani ta hocalıktan, imamlıktan gelme, sonra belli dönemlerde Arapça öğretmenliği yapma, daha sonra e, kendi medresemi kurup talebe okutma şeklinde bir süreci yaşamış bireysel bir insanım. Yani e, Türkiye'de tanınmış hiçbir hocayla yakın diyaloğum yoktur. Hiçbir cemaatle, vakıfla, dernekle hiçbir diyaloğum yoktur. Ben bireysel bir insanım arkadaşlar. Böyle tanıdığım çevrem, eşim, dostum var, arkadaşlarım var.
Ziyaretlere gidip geldiğim insanlar var. Efendime söyleyeyim, ticarethanem var. Yapmaya çalıştığım bir şeyler var. Bireysel olarak okumalarım var, yazmalarım var, çizmelerim var. Ufak e, iki tane risalemiz var. Yani onların devamı var. İnşallah yoğunlaşmaya çalışacağız. E, piyasaya çıkarttığımız İbn Teymiye savunması, bir de gençlere nasihat ve ilmin önemi kitabı. Efendim bunlar ufak ufak çalışmalardı yani. Gençlere belki yardımcı olur bazı şeylerde. Böyle e, yalın, şeffaf bir çalışma içerisindeyiz. E, Bir yıldır ara verdik bu çalışmalara. Bu çalışmalara ara vermemizin sebebi, ben ara ara böyle anlatırım. Arkadaşlar bizim ekonomik bir destekçimiz, bir sponsorumuz ya da bir ne bileyim e, bir vakfımız, derneğimiz olmadığı için kendi çocuklarımın rızkını da ben kendim kazanıyorum. Kazandıklarımın yanında ufak tefek artan olursa fakire, fukaraya, mazluma da ben kendim yardım ediyorum. Kitapları da kendim bastırıyorum. Kendim e, masraflarını karşılıyorum. Efendim bir yerlere ziyarete şuna buna gittiğim zaman kendi masraflarımı kendim karşılıyorum. Yani ayaklarımın üstünde durmaya çalışan bir kardeşiniz olmaya gayret ediyorum. Bunlara bu, bundan sonra daha yoğun bir şekilde yapmaya çalışacağız. Zira batıl son dönemlerde özellikle iyice üzerimize gelmeye başladı. Bunların üzerimize gelmesinin karşısında biz böyle pısırık, biçare, halsiz, yani artık ne yapalım abi, gelin öldürün bizi, vurun abi, ne isterseniz yapın abi şeklinde e, bir aziyete girmeyiz, girmedik, girmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Fakat dediğim gibi çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını temin etmek, kimseye muhtaç olmamak için yaptığımız mücadele bazen bizim bu ekranlara ders yapmamıza, sohbet yapmamıza, ziyaretlere gitmemize engel oluyor. Gücümüzün yettiği kadar yapıyoruz ve bundan sonra inşallah özellikle e, bu üç grup dediğimiz, üç vav nun formülü dediğimiz, yani el münfikun, el mücahidun, el alimun. Bu güruhtan el alimun güruhu, kısmen de el münfikun, infak edenler güruhundan olabilirsek kendimizi mutlu addedeceğiz inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.